Oyun canavarından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yine bir duyuru videosu yapacağım. Şimdi bütün yaptığım seriler iptal edilecek. Zaten Minecraft Survival'la Five Nights at Freddy's 2 iptal olacak. Neden? Zaten bilgisayardan anlayacağınız üzere format attım. Başka ne olacak? Şimdilik bu kadar oyun gelebilir. İstediğinizi yazın alttan. Borderlands 2, League of Legends, Minecraft, Spore Galactic Adventures, bir de normal spor. Şimdilik spor çekeceğim zaten bugün. Gerçekten özür diliyorum. Yine Minecraft Survival gelecek ama bu sefer modsuz olacak. Five Nights at Freddy'si pek yani siz isteyin ben çekerim. Yoksa çekmem yani. Boşa şey yapmama gerek yok. Yani bu kadar arkadaşlar. Ekin, bu arada Ekin arkadaşımız bir haftalığına İstanbul'a gitti. O da gelir. Sonra LOL videosu falan çekeriz. Hunger Games. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Zaten atmasanız da olur şimdilik bu videoda. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.